Ya anne, daha dün sildik yerleri. Niye her gün siliyoruz ki? İstiklal Caddesi mi burası?
Ben sana boşuna demiyorum değil mi evlen diye? Evlen yuvanı bil, İstersen 10 günde bir sil evini. İstersen hiç silme, çöp ev yap. Ama evlenmiyorsun ki.
Ay sıkıştırma beni anne. Ablamı sıkıştırdın da ne oldu? Kadir eniştem gibi bir hayırsızla evlendi.
Hiç değilse bir yuvası var, çocuğu var. Hem nesi varmış eniştenin? Ablan ne kadar mutlu.
Ablam mı mutlu?
Tabii mutlu. Sen şu kapıya bak.
Aman tamam tamam bakıyorum. Ablam geldi anne. Herhalde şu anda da mutluluktan ağlıyor.
Aa, ne oldu kızım?
Anne! Evsiz kaldık.
Ağlama anne, ağlama.
Bu da mı gelecekti başıma?
Ay, evsiz mi kaldınız? Nasıl yani, yangın falan mı çıktı? Ya da deprem oldu, bizim mi haberimiz olmadı?
Kadir kirayı ödememiş, ev sahibi kilidi değiştirdi. Parayı ödeyin ve çıkın hemen dedi. Anne eşyalarımızı rehin aldı adam.
Bir dakika bir dakika ya, ben pek anlayamadım. Bir kira ödenmedi diye kilit mi değiştirilirmiş?
Bir değil, tam 5 ay kirayı ödememiş. Anne bana ödedim ödedim diyordu. İçkiye, kumara, at yarışlarına yatırmış parayı. Ay bu sefer kesin bitti. Boşanıyorum.
Çaylar da geldi usta.
Getir koy şöyle. Şu akşamdan içmediğin çayı da al götür. Bir daha da içmeyeceğin şeyi söyleme.
Barış artık şu teknolojiyle Mehmet Usta. Gidelim bir bankaya, alalım kredi, çekelim kız gibi tezgaha.
Sağ ol Sinancığım. Ben şahsen borca girmeyi sevmiyorum.
Merak etme, ben kefil olurum sana.
Bak Sinan abi de kefil oluyormuş baba.
Sen ödeyemezsen Sinan abi öder işte usta. Ne güzel.
İstemem efendim. Kefil olunmasını da sevmem, kefil olmayı da.
3 gün içerisinde 5 aylık kirayı ödemezsem kefile gidecekmiş ev sahibi. Ay inanmıyorum abla ya. Hay Allah. Peki 5 aylık kira ne kadar ediyor?
Ne kadar olacak? 1,5 milyar.
Aa, az para da değil çocuğum. Senin kocan dünyada ödeyemez onu. Hay Allah. Olan da kefile oldu desene.
E kefil kim abla?
Mustafa.
Mustafa mı?
Aman Allah'ım.
Oğlum sen benim borçtan kefaletten hoşlanmadığımı bilmiyor musun?
Biliyorum baba.
E o zaman ne giriyorsun lafa?
Ben bir şey demek istemedim.
Sus! Sus! Ben sana kefil olurum diyen herkesin peşinden gidersen yarın bir gün sen de birine kefil olursun. Burnun borçtan kurtulmaz o zaman.
Peki baba.
Bak sakın ha, sakın birine kefil olduğunu ya da birini kefil ettiğini duyarsam evlatlıktan reddederim seni. Bu dombiliyi alırım.
Hah, işte görüyorsunuz değil mi? Yine bu damadın borçları döndü, dolaştı, bizi buldu. Ah Mustafa, ah Mustafa, ah!
Vallahi babam bir duyarsa önce abimi sonra eniştemi parçalar.
Doymaz bizi de parçalar.
Anne biz şimdi nerede kalacağız?
Burada kalacağız kızım.
Burada mı?
Mahsuru yoksa tabii anne.
Yani kızım benim için bir mahsuru yok tabii ama baban ne der?
Çaktırmayız anne. Çok özledik, kalmaya geldik deriz.
Ya 2-3 gün kalmanız gerekirse?
Çok özledik deriz.
Ay kesin anlar baban. Ay mahvolduk desene. Ay streslendim. Gidip şu diyeti bozayım bari.
Hah, annem de bahane arıyordu. İyi oldu evden atıldığınız.
Kızım doğru dursana, iğne batacak şimdi.
Tamam anne.
Boşanacağım anne. Kesin kararlıyım. Bu sefer %1500 boşanacağım.
Baban çok kızar kızım, İzin vermez.
Niye izin vermeyecekmiş anne? Davamıza babam mı bakacak sanki?
Sussana sen. Çocuğun yanında böyle şeyler konuşma.
Evet ya. Sizin yüzünüzden depresyona gireceğim.
Ay ben senin depresyon diyen dillerini yerim.
Ha, dur ben bakarım.
Merhaba İpekciğim. Hülya burada mı?
Yok. Söyle ona, burada sadece eski karısı var.
Çocuğum niye sen ev kirasını ödemedin? Bak evsiz kalmışsınız.
Ödeyeceğim anneciğim, ödeyeceğim. Ben değerli eşimi ve çocuğumu sokaklarda bırakacak bir adam mıyım?
Nasıl ödeyeceksin işte? Hepimiz çok merak ediyoruz doğrusu.
Evet Kadir, nasıl ödeyeceksin?
Merhaba herkese.
Ne haber kefil?
Kefil mi?
Nasıl ödeyeceksin, nasıl ödeyeceksin diye soruyordunuz değil mi? İşte kefilim de geldi.
Ne kefili ya? Of ya of. Yaktın beni enişte. Şimdi nereden bulacağız o kadar parayı?
Babamın bankada parası var. Ondan istesek, yani siz isteseniz ben isteyince <laughs> vermiyor.
Paraları yedin yedin, şimdi babamın parasına göz diktin değil mi Kadir?
Aman her zaman yaptığı şey yeni bir şey değil ki.
Babam daha bugün birine kefil olursan evlatlıktan reddederim dedi dükkanda.
Ben biri değilim ki kayınço, ben senin eniştenim. Merak etme, bir şey yapmaz.
Asıl şimdi yapar.
Parayı bulduktan sonra kendini bir de avukat tutsan iyi edersin Kadir Bey. Ben işe gidiyorum anne.
Avukat mı dedi bu? Hülya, kınalı kekliğim. Bekle beni karıcığım.
Enişte dur bekle ya. Enişte. Aa, gitti.
Bak enişte sabah erkenden gidiyorsunuz ha.
Tamam kayınço, hallederiz. Saat 8-9 gibi gideriz.
Ne 8-9'u enişte ya? Babam 5 gibi uyanıyor, sizin 4:30 gibi çıkmanız lazım.
Oha, hiç yatmayalım istersen.
Evet, uyumak yerine parayı nereden bulacağımızı düşünsen çok daha iyi olur aslında.
Tamam kayınço, merak etme, hallederiz. Şu kapının dışında var ya, bana borç verecek milyonlarca insan var.
Neyse bunları yarın konuşuruz. Bak 4:30 unutma.
Tamam.
Ben gelir uyandırırım sizi.
Tamam, hadi iyi geceler, iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Hadi, hadi. Allah Allah ya. Şu babam da horoz olacağına tornacı olmuş ya. 4:30. 4:30'da uyanılır mı ya? İnsaf be ya. İnsaf ya.
Mehmet, ne dönüp duruyorsun, uyusana.
Ya başım ağrıyor hayatım, ondan uyuyamıyorum.
Tabii ağrır. Neden almadın bir aspirin?
Aa, haklısın. En iyisi bir aspirin alayım ben.
Ay, nereye gidiyorsun?
Mutfağa?
Ay, yok, hayır, mutfağa gidemezsin.
Niye gidemeyeyim ya? Aspirin mutfakta değil mi?
Aspirin mutfakta da salon...
Ne olmuş salona?
Ne olacak salona canım? Ben şey için söyledim yani, sen o koca salonu yürüyüp yorulma diye. Ben getiririm sana şimdi hemen.
Salonu yürüyemeyecek kadar yaşlanmadık herhalde. Hem içim kıyılıyor, bir şeyler atıştıracağım.
Aa! Ayol bu saatte yemek yenir mi? Doktorların hepsi bu saatte asla yemek yemeyin diyorlar. Mide kanaması olursun.
Ya doktorlara bakma sen, bir dilim ekmekten ne olur?
Hayır, tamam o zaman ben getiririm sana. Ay ben sana şimdi hazırlar getiririm. Zeytinyağı da koyarım, banarsın. Sen yat.
Ya mutfağı hazırlasana ya, burada yatağa damlar mamlar, Allah Allah ya.
Aa, olur tabii canım, olur. Damlarsa ben silerim.
Mutfağı hazırla, şu terliğimi bulup geliyorum. Nerede bu terlik ya?
Vallahi geliyor. Çocuğum, oğlum kalk. Kalk, kalk. Çabuk kalk, çabuk kalk. Baban geliyor. Çabuk görmesin seni, çık dışarı. Çık dışarı, dışarı. Dur, şuradan çık, şuradan. Oğlum geliyor vallahi. Dur, dur. Gel. Çabuk, çabuk, çabuk. Ay, ben şuradan. Ay. Ah.
Şükran?
Ay. Efendim.
Ne işin var burada?
Ah, uyuyakalmışım.
Yani şimdi mutfağa giderken mi?
Evet.
Bu yatağı ne zaman yaptın peki?
Bu yatağı mı? Aa, bu yatağı ben gece yatmadan önce hazırlamıştım. Gece kalkıyorum bazen. Sonra yatağa dönerken uykum geliyor. Gelip burada yatıyorum. Yani <laughs> hazır bulunduruyorum yatağa yatmak için. Haberin yok mu senin?
Şükran saçmalıyorsun. Bu yatak ne dedim sana?
Evet. <laughs> Saçmalıyorum. Mustafa.
Ne olmuş Mustafa'ya?
Çocuk o küçük odada bunalıyor, korkuyor. Ben de korkunca uykusu kaçtığı zaman gelsin burada yatsın diye buraya yatak hazırlıyorum.
Allah Allah. Mustafa mı korkuyor?
Ay evet, sana söylemedik. Çünkü odada korktuğunu babam duymasın dedi. Utanıyor çocuk.
Hasbinallah ya, eşek kadar adam oldu, ne korkusuymuş bu?
Psikolojisi bozuldu belki çocuğun canım. Korkak oldu oğlumuz.
Allah Allah.
Çabuk Mustafa'nın odasına git. Horluyor bir de. Deli. Çabuk.
Yavaş kayınço.
Enişte. Ne oluyor ya? Enişte. Ya insanın kendi yatağında rahat yok ya.
Ya oğlum şunları güzel temizleyin ya. Bak çapak kalmış aralarda ya. Biraz istekli çalışayım. İçinizde olsun biraz ya. Allah Allah, her şeyi ben söyleyeceğim. Oh.
Ya Mustafa abi, akşamki maçı nerede izleyeceğiz?
Oğlum otur evinde izle işte, şifre mifre yok, fıstık gibi.
Ya böyle heyecanlı olmuyor ki ya. Kahveye gidelim mi?
Şu eniştemin borcu ödenmeden bir yere gidemem ben.
Ben geleyim abi o zaman size.
Gel ama babam da seyreder maçı. Gol olunca 10 desibeli aşamaz.
Aşarım abicim, aşarım. Usta da Fener gol attığı zaman bağırmıyor mu? Desibel duvarını aşıyor vallahi.
Kolay gelsin kayınço.
Hoş geldin enişte.
Hürmetler babacığım, öpeyim.
Hoş geldin damat. Sen öyle pek uğramazdın.
Buralarda bir işim vardı da babacığım, hazır gelmişken bir uğrayıp elinizi öpeyim dediydim de.
He, sağ ol. El öpenlerin çok olsun.
Babacığım, nakiti de sorunsalımı henüz halledebilmiş değilim de ben eğer fikrinizi değiştirdiyseniz diye şey ettiydim de uğradıydım da.
Mustafa.
Efendim baba?
Ben eve gidiyorum yemek yemeye. Nedense dükkana böyle para isteyecek birileri gelince ani bir açlık kaplıyor bedenimi, midem gurulduyor.
Kayınço, babam bu parayı bize hayatta koklatmaz.
Babam artık sana banka cüzdanını bile koklatmaz.
Biz nereden bulacağız bu parayı?
Vallahi ne bileyim, çok para.
Kolayı var. Sinan abiden isteyin.
Aferin lan sakar çırak baykuş Hasan. Yılda bir kere de olsa kafan çalışıyor yani.
Hemen arayalım, bir yerde buluşalım o zaman.
Tamam tamam.
Abi ya saçlarım bozuluyor zaten.
Çalıyor mu?
Çalıyor.
Başka bir arzunuz?
Hayır, teşekkürler.
Bir kola daha alır mıydınız Sinan abi?
Yok almayayım, sağ ol.
Sinan abi enişteme 1,5 milyarı verecek misiniz?
Bir hafta içinde kuruşu kuruşuna ödeyeceğim Sinan abi.
Ödeyeceksin tabii.
Tabii.
Ödemezsen zaten mahkemeyle alırım.
Mahkeme mi?
Elbette. 1,5 milyarı senetsiz verecek değilim herhalde.
Aha şu mesele. Senet dediğin nedir ki Sinan abi? İmzalarız, hallederiz.
Yaz Sinan abi, imzalasın eniştem.
Ben senedi hazırlamıştım zaten.
Evet.
Şöyle bir tane pulun üstüne, bir tane de dışına.
Tabii hemen atayım Sinan abi. Buyurun, imzaladım. Parayı vereceksiniz değil mi Sinan abi?
Vereceğim, vereceğim tabii de bir eksik var.
Nedir Sinan abi?
Kefil.
Kefil mi? Tamam, onu da hallederiz.
Herkes olmaz ama.
Kim olacak?
Sadece ve sadece Mehmet Usta kefil olursa veririm parayı.
Ne?
Mehmet Usta imzalayacak. Yoksa olmaz.
İmza taklit edeceğiz mecburen.
Ha, İmza sirküleri de isterim.
Ama Sinan abi, konut kredisi mi alıyoruz? Alt tarafı 1,5 milyar.
Kusura bakmayın. Kefilsiz olmaz. Büyük konuşmayacaktım Mehmet Usta. Kıyamazsın sen bunlara. Kesin kefil olursun.
Hürmetler babacığım. Verin elinizi öpeyim. <laughs> Ne haber kayınço? Ha?
Hacı Baba türbesi sanki ya. Yakında başıma tülbent de bağlar bu damat benim.
Oğlum ne yapacağız ya? İmza sürküleri falan istiyorlar ya.
Ya imza sürküleri kolay da imzayı nasıl atacağız?
Orası kolay, hallederiz. Senin karşında imza taklit profesör doktoru hallederiz Kadir duruyor. Hadi sen git de şu sirküleri al.
Ya masanın gözünde nasıl alacağım?
Oğlum ne bileyim ben, biraz girişimci ol. Her şeyi devletten bekleme. Çalıştır şu saksıyı biraz.
Afiyet olsun.
Ne oldu?
Ya kesin görür alırken.
Allah Allah.
Sen babamı çağırsana, ben o sırada kapayım oradan.
Ben ne diye çağıracağım babamı?
Ya enişte biraz girişimci ol. Her şeyi devletten bekleme. Hadi ya, aklına getir bir şey hadi.
Babacığım.
Evet.
Bir saniye gelir misiniz?
Yemek yiyorum şimdi.
Ama çok önemli bir şey soracağım.
Ya oradan sor.
Ama baba göstermem lazım. Babacığım, bu büyük parçayı kaça tornalıyorsunuz?
Hı. 70-80 isteriz. Niye?
Oo, çok pahalıymış babacığım.
Yani bunu mu soracaktın?
Evet babacığım. Bir arkadaş tornacı dükkanı açacak da ben de piyasa araştırması yapıyorum. O yüzden yani araştırma babacığım, araştırma.
Tövbe tövbe, tövbe tövbe.
Afiyet olsun.
Mehmet Baş. Ya bu babamın imzası da amma kazıkmış kayınço ya.
Ne oldu profesör efendi, atamadınız mı imzayı da?
Canım bu yaşların imzaları da hep böyle oluyor. İmza atmıyorlar ki, iki cızıktırıyorlar, hep aynı şekli tutturuyorlar. Nasıl tutturuyorlar ben de anlamıyorum yani.
Hadi enişte, hadi enişte.
Dur be kayınço 2 dakika daha.
Sen çalış bu arada, ben gideyim mutfağa bir şeyler yiyeyim bari.
Ye kayınço ye. Afiyet olsun, yarasın.
Anne, hadi bir şeyler koy da yiyeyim. Babam bekliyor dükkanda.
Bana bak. Ne yapıyorsunuz çocuğum siz içeride öyle ha?
Eniştemin kirayı ödüyoruz.
Nasıl kira ödemek o öyle? Masada oturarak kira mı ödenir?
Ödeniyor işte anne.
Bana bak. Enişten içeride sakın at yarışı falan oynuyor olmasın ha?
Ya yok daha neler. Eniştemin at yarışı oynayacak hali mi var anne?
Alo? Ha Engin. Ne haber oğlum? İyilik iyilik, sağ ol, uğraşıyoruz işte. Ha, benim birikmiş hani 5 aylık kira borcum vardı ya, ona para buldum. <laughs> Sağ olsun benim kayınpeder bana kefil oldu. Ha, onu ödeyeceğim. Elime biraz para geçti de. He. Tüyo mu geldi? Ne tüyosu? 5. ayak. Fırtına. Bomba gibi at diyorsun. <laughs> Yok yok Engin, ben yapma Engin. Ya Engin böyle zamanlarda bana tüyo verme oğlum. Oynamamalıyım Engin. <laughs> Oynamamalıyım. Yine de sağ ol. Sağ ol, sağ ol Engin. Oynayamam ben. Oynayamam. <clears throat> Nerede kalmıştık? Evet. Mehmet Başak. Mehmet Bar, şak, beşinci ayak. Fırtına. Na. Ulan ya gelirse fırtına? 1,5 milyarlık oynasam iki misli yaparım kuponu. Üf, paraya bak. Kirayı da nasıl olsa öderim o parayla. Evet. O zaman hemen atalım imzayı. Gidip alalım Sinan abiden parayı. Sonra da doğru Ganyan bayi. <laughs> Ben eve 500 milyarla dönünce Hülya'nın gözleri dolacak. Hungur hungur ağlayacak.
Hadi çıkalım enişte. Enişte? Nereye kayboldu bu ya? Senetler de gitmiş. Eyvah! Ulan yemese parayı bari. Allah Allah!
Of be, şöyle rahat rahat bir maç seyredeyim.
Dede şu maçı izlemesek dizi izlesek olmaz mı?
Yavrucuğum bu maç önemli. Yani dizi her hafta var nasıl olsa haftaya izlersin.
Senin maçın haftaya izlense olmaz mı?
Ama dedeciğim bu maçın haftaya tekrarı yok ki.
Ama teyzem de dizi izlemek istiyor.
Teyzen de haftaya izler.
O zaman oylama yapalım.
Oylama mı?
Evet dede, demokratik olman lazım yoksa diktatör olursun.
Ne yapalım? Yani yapalım o zaman oylamayı. Evet. Maçı izlemek isteyenler el kaldırsın. İşte biz kazandık, gördün mü? Demek ki Galatasaray Juventus maçı izlenecek. Oylama sonucu böyle.
Gördüm, göz kırptım.
Üzülme teyzeciğim, demokrasi böyle bir şey işte. Hadi gel ben sana bilgisayarı açayım içeride.
Selam. Re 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 ra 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 gasa gasa ci bom bom re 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 ra ra ra.
Aferin lan çırak, aferin, zamanında geldin ha. Hadi.
Hadi usta hep beraber. Re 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 ra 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 gasa gasa ci bom bom.
Tamam sen bağır bağır hadi.
Emin misiniz, parayı buldunuz mu?
Bulduk abla, Sinan abi borç verecek dedim ya.
Aa, iyi bari. Evinize girin, gerisi kolay. Bir yol bulunur nasılsa. İyi.
Vallahi son anda yırttık ha. Yoksa sizin ev sahibi yarın öbür gün dayanırdı bizim kapıya.
4 sene üst üste şampiyon olduk.
Oğlum, oğlum yorumculara mı tezahürat yapıyorsun? Daha maç başlamadı. Defne.
Efendim baba?
Bu ne bu? Bu?
Etek baba.
Etek. Hani nerede etek?
İşte baba.
Sen okula böyle mi gidiyorsun?
Büyüdüm artık baba.
Daha kötü ya.
Normal bunlar babacığım, artık herkes böyle.
Normal ha? O zaman sen de giy bir etek, böyle ailece hep beraber rezil kepaze dolaşalım.
Baba ben üniversite...
Üniversite üniversite anlamam, alırım okuldan bak ha. Dua et, şimdi birazdan maç başlıyor, sinirlenmeyeceğim. Sen ne bakıp duruyorsun? He? Git içeri, git hadi. Yıkılın siz de gözümün önünden, geçin hadi.
Destekçisi olacak. Futbolda da bu bir dezavantaj olacak ama...
Aa, ne oldu, başladı mı maç?
Gel abi gel. Bak birazdan başlayacak. Vallahi çok heyecanlıyım ya.
Ya evde maç seyretmek gibisi de yok ha. Evet.
Sessiz olun, maç seyredeceğim ben.
Sessiz de maç seyrederim Mustafa abi ya.
Ben sana demiştim.
Abi ben bakarım. Kadir geldi galiba.
Merhaba. Mehmet Usta yok mu?
Gel Sinancığım gel. Buradayım gel.
Nasılsın Mehmet Usta? Bir uğrayıp tebrik edeyim dedim.
Tebrik mi? Niye?
Sabit fikirlerinden vazgeçtiğin için.
Hangi sabit fikrinden vazgeçmiş?
Hani kefil olmam, kefil olmam filan deyip duruyordu ya. Bugün dayanamamış, sizin damada kefil olmuş.
Ne yapmışım, ne yapmışım?
Ya Sinan abi sonra şeysek, şimdi maç var.
Bırak şimdi maçı ya. Nasıl kefil olmuşum Sinan?
Bal gibi olmuşsun işte. Burayı sen imzalamadın mı? Bugün senin damat geldi, para aldı benden. Sen de kefil olmuşsun işte.
Ya Sinancığım, yani bir yanlışlık var. Ben böyle bir senet imzalamadım ki.
Yapma Mehmet Usta, imza sürküleri de var. Al işte aynı imza.
Allah Allah, İmzam taklit edilmiş. İmza sürküleri bile var hakikaten. Mustafa, senin bu işle bir ilgin var mı?
Yok baba.
Kimin ilgisi var?
Eniştemin.
Çabuk bulun onu bana. Çabuk getirin onu buraya. Çabuk bulun. Çabuk!